Evet, şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Yıllar önce şöyle bir konsept oluşturmuştum. Roket oyunu. Şimdi Blender'da yaptığım modelleri bu roket oyununa ekleyeceğim. Zaten bir tanesini ekledim şurada. Yapmış olduğum şunu. Hayır. Mesela bu var. Hoş bir model. Roket. Renkler konusunda biraz kötüyüm. Olsun. Şimdi buna ekleyeceğim. Bunun ilk sahnesini ekleyeyim. İkinci sahnesine de hmm, şurayı zorluk olarak da bir tane daha Blender modelim var. Bakayım nerede benim güzel kuyum. Elmas, merdiven, SpaceX kuyu. Gel bakayım. Şu prototiplerin içine attım. Gerçi bunda da ışık kullanmıştım sahneye. Işığıyla birlikte gelecek. Silmem gerekiyordu onu ama. Neyse bakalım nasıl olacak. Oo, plan da geliyor. Tamam. Şunu şeyini silebiliyor muyuz? Hadi ya, silip de mi çağırmak lazımmış? Hmm. Olmadı bu ya. O zaman şöyle bir şey yaparım. Lan nasıl müdahale edemiyorum ben ya? Ne children more race count recorder. Hı hı. Oyun modunda nasıl gözükecek? Leş. Nedeni kendi kameralarını görüyor.
O zaman şöyle bir şey yapsam. En mantıklısı bu. Bunu da silersem bakayım. <laughs> Bak oldu bu sefer. Hoş da duruyor. Daha sonra rotasyon eklersem buna. Vay be. Koyunun uzay istasyonunda ne işi var diyeceksiniz. Sadece nasıl duruyor merak etmiştim. Ayrıca bu roketi de değiştireceğim. Bakayım bakayım. Şimdi o kadar çok şey koymuşum ki. Engel engel engel. Bunları toplamamışım da. Neyse. Normalde böyle dağınık çalışmazdım ben ya. Tabii o acemilik zamanlarım, o yüzden böyle haddinden fazla dağınık çalışmışım. Bir de bir SpaceX'imizi de normal yerine koyayım. Boyutlarıyla biraz oynayayım. <laughs> Küçük olsun, sevimli bir görüntüsü olsun. Hoş. Şimdi bunu normal bizim roketin parent'ı yapacağım. Normal roketin de mesh'ini kapatacağım. Başlığın. Bakayım, böyle çok yakışıklı bir şey oldu da. Bir bakayım bakayım. Şu alttakiler kalsa nasıl duruyormuş. Çok iyi. <laughs>